Bir hatıra abi ya.
Dünya ölümlü dünya.
Ölümlü dünya vallahi.
Hepimiz toprak olacak üç günün güne.
Tabii, tabii parayı indirdin nasıl olsa her şey hayat ölümlü.
Dedi. E,
Parayı indirdi ya.
Ama bize dua et ha, bize dua et.
Öyle parayı indirdi.
bak inanır mısın? Bu insanlar bir, bir ara var ya, ben simit satıyorum, benden dalga geçti hepsi.
Aa.
Ne öyle mi dedi bak. Benden ne bak. Vallahi inanır mısın? Bak, bak, bak ezan okundu, ezan okundu yemin ediyorum.
Hı.
Böyle simidi peçeteyle satıyorum. Baktım insanlar böyle kızdırıyor. Öyle mi?
Ne yaptılar?
Tepsi kızdırdı beni, kızdırdı. Sinir, sinirlendirdi.
Ne yaptı işte?
Da, dalga geçiyor. Simit de dalga geçiyor.
Simitle mi dalga geçti?
Da, yok işte üç tane elli kuruş olur mu, yok bilmem e, yok, e, olur mu?
Nasıl yani? Allah Allah.
Ver, veriyorum.
Ee?
Verdim gene yarım. Ha de öyle mi? Öyle mi? Bıraktım simit tepsisi öyle mi? Öyle olur böyle olur. Bıraktım tepsiyi, her gün böyle dilendim. Hep millete para istedim.
Hmm.
Vallahi.
Aa.
Ama başar, başardım.
Başardın tabii canım, başardın.
Başar. Ama vallahi başardım.
Türkiye'yi haraca bağladım vallahi Mehmet abi. Helal olsun sana.
Baba, bana yemin ederim tüm insanların parasını aldım.
Ha, motivasyon.
Hep.
Yüze yakın kişi bana mesaj attı. Sen Mersin'desin. Mehmet'i de gözaltına almış. Git ona geçmiş olsun dileklerimizi ilet. Bunun için geldim sana.
Sağ olun. Yani çok gerçekten evet.
Ee, Türkiye'nin her tarafından insanlar sana geçmiş olsun diyor.
Şi, evet.
Seni merak ediyor.
Şimdi evet. Şimdi Mehmet Bey bu gerçekten çok yani bir ay, çok bir ay, çok çok bir yani gerçekten çok büyük bir ay.
Bir hatıra abi ya.
Dünya ölümlü dünya.
Ölümlü dünya vallahi.
Hepimiz toprak olacak üç günün güne.
Tabii, tabii parayı indirdin nasıl olsa her şey hayat ölümlü.
Dedi. E,
Parayı indirdi ya.
Ama bize dua et ha, bize dua et.
Öyle parayı indirdi.
bak inanır mısın? Bu insanlar bir, bir ara var ya, ben simit satıyorum, benden dalga geçti hepsi.
Aa.
Ne öyle mi dedi bak. Benden ne bak. Vallahi inanır mısın? Bak, bak ezan okundu, ezan okundu yemin ediyorum.
Hı.
Böyle simidi peçeteyle satıyorum. Baktım insanlar böyle kızdırıyor. Öyle mi?
Ne yaptılar?
Tepsi kızdırdı beni, kızdırdı. Sinir, sinirlendirdi.
Ne yaptı işte?
Da, dalga geçiyor. Simit de dalga geçiyor.
Simitle mi dalga geçti?
Da, yok işte üç tane elli kuruş olur mu, yok bilmem e, yok, e, olur mu?
Nasıl yani? Allah Allah.
Ver, veriyorum.
Ee?
Verdim gene yarım. Ha de öyle mi? Öyle mi? Bıraktım simit tepsisi öyle mi? Öyle olur böyle olur. Bıraktım tepsiyi, her gün böyle dilendim. Hep millete para istedim.
Hmm.
Vallahi.
Aa.
Ama başar, başardım.
Başardın tabii canım, başardın.
Başar. Ama vallahi başardım.
Türkiye'yi haraca bağladım vallahi Mehmet abi. Helal olsun sana.
Baba, bana yemin ederim tüm insanların parasını aldım.
Ha, motivasyon.
Hep.
Yüze yakın kişi bana mesaj attı. Sen Mersin'desin. Mehmet'i de gözaltına almış. Git ona geçmiş olsun dileklerimizi ilet. Bunun için geldim sana.
Sağ olun. Yani çok gerçekten evet.
Ee, Türkiye'nin her tarafından insanlar sana geçmiş olsun diyor.
Şi, evet.
Seni merak ediyor.
Şimdi evet. Şimdi Mehmet Bey bu gerçekten çok yani bir ay, çok bir ay,